Herkese merhaba. Her, e, tekrardan bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. E, bu videodan neler yaptım diye sorarsanız arkadaşlar, bu videoda canınız sıkıldığında, bir şey izlemek istediğiniz zaman, arkadaşlarla birlikte olduğunuz zaman izleyebileceğiniz, canınızın sıkılmasını önleyen üç tane film derledim. Evet, iyi seyirler. bir numara Fetih bin dört yüz elli üç. Bu filmin konusu e, olan e, Fatih Sultan Padişahımız on dördüncü Padişah Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı İstanbul'a fethini anlatıyor. Gerçekten film efektleri falan manyak bir şey. Bence izlemelisiniz. Bunu yapabilirsiniz. İkinci filmimiz ise arkadaşlar Kırgın Hırsızlar iki. Bu film daha çok e, seviyeleri düşük, yani çocuklara olabilir ama daha çok animasyon olduğu için can sıkıl, e, sıkılmayan sevimli hırsızları anlatmak üzerine. Burada minimoylar var. Evet arkadaşlar, bir tane hırsız var. Hırsız dünyanın en büyük şeyini yapmak istiyor. Bunu yaparken de üç tane çocuk ediniyor. İzlerken canını sıkılmayacağını düşünüyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, üçüncü ise Alacakaranlık e, Dolunay. Yeni Ay, <laughs> pardon arkadaşlar, Dolunay değil, Yeni Ay. Evet arkadaşlar, bu filmin e, önceki serilerinde de belirtilmek üzere bu film bir vampir ve e, bunun e, normal insan bir kız arkadaşından bahsediliyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, çok e, heyecanlı bir film, zevkli bir film. Bu filmi izleyerek, yani yine de biraz da korku olsa, yani izleyerek mutlu olabileceğini düşünüyorum. Abone olmayı unutmayın. Diğer bir ta- tanıtımda bu videolar ne desek, yeni bir anlatım videosunda hepinize görüşürüz. Bay bay.